Selam. Bugün 23 Aralık gün sonu veriyorum. Bugün 15,5 saat çalıştım. Düz 15 desek de olur. Çalışmalar şimdilik bu şekilde gidiyor. Bugün çalıştığım şeyler TYT fizik, AYT fizik, TYT matematik, AYT matematik, TYT biyoloji, AYT biyoloji ve problem. Bu arada Discord sunucumuza da gelebilirsin. İçerisinde derece öğrencileri vesaire hani pek çok kişi var. Şu anda da güncelleniyor dediğim gibi. Yani içini tekrar tasarımını vesaire yapıyoruz. Şimdilik bu şekilde. Onun dışında hani ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Yani şimdi uyuyacağım, bir 3 saatlik kafa reset uykusu atacağım. Kafamı resetleyeceğim. Uyandıktan sonra da saat 1 gibi falan çalışmalara başlayacağım. Yani 24 Aralık çalışmalarım 25 Aralık'ın sabahın 9'unda bitecek. Yani bugün öğlen başlayacağım bugünün çalışmalarına. Full devam. Geceden sabaha kadar da devam. Yani ortalama bir 15-16 saat falan yine çıkar diye düşünüyorum. Bu arada telafi programım şurada 21-22 Aralık. Yani başımdan bir dizi kötü olay geçti ve bayağı bir uyumuştum. Onların da çalışamadıklarımı buraya yazdım. Programa yavaş yavaş ekleyeceğim. Bu sayede çalışma süremi bir tık daha arttırmış olacağım. Şöyle bir konu da var. Fiziksel ve biyolojik sınırlar el verdiği sürece ne kadar çalışılabilirse o kadar çok çalışmaya çalışıyorum. Çünkü 12 saati falan geçtiğimde şöyle bir kamp sandalyesinde çalışıyorum o yüzden. 12 saati falan geçtiğimde 15 saate geldiğimde bel ağrım başlıyor ve bel ağrım hani cidden dayanılmaz düzeye geliyor. Onunla ilgili bir önerim varsa aşağıya yazabilirsin. Beni çok mutlu etmiş olursun. Bir önerim varsa ne bileyim bir yoga pozisyonu biliyorsundur. Ya namaza 5 vakit namaz, ya Müslüman olduğum için hani 5 vakit namaza başlamayı düşünüyorum. Onu da hani bir onun disiplininde oturtursam süper olur benim için. <clears throat> Şimdilik dediğim gibi çalışmalara bu şekilde her zamanki Beypazarımızdan bir yudum alalım. Evet. Şimdilik çalışmalar bu şekilde gidiyor. Bu arada arkadaşlar bana çok soru gelmeye başladı. Nasıl bu kadar çok çalışıyorsun? <laughs> Öncesinden de geliyordu da işte nasıl bu kadar çok çalışıyorsun vesaire diye. Bunu şöyle açıklayabilirim arkadaşlar. Bu böyle çalışmaya en kolay nasıl başlarsınız biliyor musunuz? Onun taktiğini verebilirim size. Ya ben bir derece öğrencisi değilim ama çok çalışmanın taktiğini verebilirim. Dinlersiniz dinlemezsiniz size kalmış. Bunu ben hani en iyi taktikler benim, bunu yaparsan kesin olacak falan diye demiyorum. Bana sorduğunuz için söylüyorum. Ya bence mesela bugün de Instagram keşfete girdim, tamam mı? Zaten günde 15 dakika falan giriyorum Instagram keşfete, zaten sinirlenip geri çıkıyorum, beni biliyorsunuz. Ya girdim.
Böyle şey insanlar var. Nasıl diyeyim? Böyle işte ya geçen videoda da anlattım da şimdi yine aynı şeyin tekrarı olacak. Böyle işte ders çalışmak mı, işte YKS'ye asılmak mı, kendimi odaya asmak mı falan. Ya ne alaka? Yani ne alaka? Bu şurada oturmuşuz, yaptığımız şey sıcak odanın içerisinde hani çok şükür benim yemeğe ulaşımım var, sıcak suya ulaşımım var. Ne bileyim ders çalışabiliyorum, elim ayağım tutuyor, <clears throat> internete bağlantım var vesaire. Hani bunlar çok güzel imkanlar. Bunları değerlendirip sıcak yani su falan böyle evim içi sıcak ısınabiliyorum, uyuyabiliyorum istediğim gibi, kimse gelip bana hani bir şey demiyor falan. Hani bu imkanlarım varken bunları değerlendiriyorum ben ve bunları nasıl üstüne koyabilirim diye düşünüyorum. <clears throat> İnsanlar bir bakıyorum şey işte ders çalışmak mı kendimi asmak mı yoksa ders çalışmak mı şunları yapmak mı falan. Zaten ona aşık değildim. İşte bilmem ne yayın evi çocuğuydu. Ben bilmem ne yayın evi çocuğuyum falan. Böyle salak saçma ders çalışmayı hani alakasızlaştıran içerikler gördüm. Bence bunları hiç izlemeyin. Birazcık lafı gereksiz uzattım ama hani onu söylemek istiyorum. Ya işe bunları izlemeyerek başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben size onu söyleyebilirim. Yani gidip de sen devamlı şunu izlersen eğer, ders çalışmak çok kötü, ders çalışmak zor şeyini devamlı izlersen ve bunu kendine tekrar edersen ders çalışmak zaten senin için ölümcül hale gelecek. Ya bak 15,5 saat çalıştığımda benim sence şeyi düşünüyor olabilir miyim ben? Yani acaba ders çalışmak zor mu? Ders çalışmayı sevmiyorum falan. Yani sence ben 15 saat çalışan birisi olarak bunları düşünüyor olabilir miyim? Tabii ki de hayır. Yani dediğim gibi dersin çok sıktığı zamanlarda da az bir şey mola alıyorum, devam ediyorum. Yani ders çalışmaya bakış açını değiştirmelisin. Yani demek istediğim şey o. Ders çalışmaya bakış açını değiştirirsen beni de geçersin. Ne bileyim Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma'yı falan da geçersin. Hiç sıkıntı yok. Yani bunlar tamamen bakış açısıyla alakalı arkadaşlar. Bakın algı gerçektir diye bir laf var. Sen eğer algını mesela ders çalışmayı kendine ödülmüş dersen, ders çalışmak benim için bir ödülü kafana yerleştirirsen ya da ders çalışmak benim için bir faaliyet, bir aktivite falan, bu kafa yapısına girersen ve ders çalışmanın kötü bir şey olmadığını zihnine yerleştirirsen zaten ders çalışmayı seveceksin. Ben şu an heyecanlı bir şekilde bir an önce uyuyup ertesi günün çalışmalarına başlamak istiyorum. Yani 3 saat uyuyacağım. Yapacak bir şey yok. Yani şartlar buna el veriyor. Sınava şurada hani belli bir süre var. O sürede de en iyimi vermek istiyorum. Sen hani bunu istiyorsan mecburen bu şekilde yapman gerekiyor. Yani demek istediğim şu. E, ders çalışmayı keyifli hale getir. Ders çalışmayla keyifli hale Ders çalışmanın yanına keyifli hale... Pardon. Ders çalışmayı keyifli hale getir. Ders çalışmanın yanına keyifli şeyler koymana gerek yok. Yani demek istediğim şey şu. Sen buraya istediğin kadar çiçek, böcek, şuraya istediğin kadar bir şeyler süslesen, şuraya istediğin kadar ne bileyim kahveni şöyle bilmem ne cart curt kek falan bir şeyler koy. Ama bu yine burada kalacak. Sen bunu gelip çalışacaksın. O yüzden senin bunu keyifli hale getirmen lazım. Ya illa keyifli hale getirmene de gerek yok. Yani demek istediğim şey şu. Bundan nefret etme. Bundan nefret edersen zaten yanına koyduğun kekin, ders çalışmayı romantize etmenin falan hiçbir anlamı kalmayacak. Çünkü sen orada ders çalışmayı yine sevmiyorsun. Sen oraya koyduğun kahveyi seviyorsun. Sen oraya koyduğun bey pazarını seviyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlara bence takılmayın arkadaşlar. Ve ben sosyal medyada çok fazla bulunmadığım için Discord'da takılabiliyorum bazen. Discord'a gelebilirsin. Açıklaması ve Instagram hesabımda açıklamaları vesaire yorumlarda olacaktır. Şimdilik bu şekilde yine kafanızı şişirdim. 6,5 saat şizofrenik şizofrenik odanın içerisinde kendi kendime konuşuyorum. Allah'tan evde şu an odada kimse yok. Yani birisi gelip sen ne yapıyorsun lan, ne konuşuyorsun falan derdi yani bana. Şimdilik bu şekilde 7 dakikaya geçtik. Evet arkadaşlar, size ders çalışma taktikleri vereceğim. Videonun 10 dakika olmasını bekleyelim. 10 dakika olsun, ben para kazanayım öyle. <clears throat> Evet, 0.5 pensan aldım bu arada, bayağı iyi. 0.5 pensan. Derece için tek gerekli şey. Neyse, ben yine boş yapmaya başladım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz yarınki videoda. Yarın artık 18 saatte mi gelirim, 15 saatte mi gelirim, 12 saatte mi gelirim, ne yaparsam yapayım. Çalışmalara devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Instagram ve Discord aşağıda dediğim gibi. Görüşürüz.